Şimdi Abdülmecid'in ıslahatlarından bahsedelim arkadaşlar. Ama ıslahat budur budur diye işlemeyeceğiz. Lütfen ikinci Mahmut'u öğrenmeden Abdülmecid'in ıslahatlarını öğrenmeye kalkmayın. Aksi derecede komple ezberlik konuya dönüşür. Hatırlatmamız gerekirse bu adamın yaptığı bütün ıslahatların temelinde yatan faktör otoriteyi arttırmaydı. Hiç kültürel, çiçekli böcekli bir ıslahatına rastladık mı arkadaşlar? Hayır. Çünkü devletin sorunu yıkılmanın eşiğine gelmek. Ve bu adam tek bir derdi var, yıkılmayı engellemek için otoriteyi arttırmak ve buna çok fazla disiplinli bir biçimde dikkat etmek. O yüzden bu adamın derdi başka arkadaşlar. Bunun ıslahatlar serttir, kaldırmadır, bir şeylerin infilak etmesiyle sonuçlanmış. Kesinlikle sertlik içerir. Ama İkinci Mahmut dediğimiz bu insan arkadaşlar devletin otoriteyle alakalı sorununu çözdü biliyor musunuz? Çözdüğü için Abdülmecit tahta geçtikten sonra devlet otoriteyle alakalı sorun yaşamadı. Devlet otoriteyle alakalı sorun yaşamadığı için arkadaşlar böyle bir ıslahata da gerek duymadı. Yaptığı ıslahatlar daha çok Abdülmecid'in kültürel ve sosyal içerikli olacaktır. Bakın birer cümleleri şöyle bahsederek hızlıca geçelim. Notunuzda da aynı şekilde yazıyor zaten. Arazi kanunnamesi çıkarıldı diyor. Allah aşkına ikinci Mahmut arazi kanunnamesiyle uğraşıyor muydu arkadaşlar? Bir düşünün, bir hayal edin. Bu adamın derdi arazi kanunnamesi olmuş mu sizce? Yani ikinci Mahmut hiç böyle işlerle uğraşacak mıydı? Çünkü sorun o değildi arkadaşlar. O yüzden dikkat ederseniz Abdülmecid'inkileri inanın bana şöyle düşünün. Bir ıslahat size soruldu mu ikinci Mahmut alakası var mı yok mu ona bakın sadece. Yoksa kesinlikle bunların çoğu Abdülmecid çıkacak zaten. E devam edelim. Vergilerin toplanmasını kolaylaştırmak için arkadaşlar muhassıllık, muhassıllık meclisleri kurulmuş arkadaşlar. Peki hocam muhassıllık meclisleri nedir derseniz muhassıl bir kişi arkadaşlar ve devlet vergileri toplarken arkadaşlar farklı bir kimlik ve kişiliğe ihtiyaç duyup bu yerine bunu getirecek. Devam edelim arkadaşlar. Bakın hep mantık çerçevesinde dediğim gibi bu konuları öğreneceğiz. İlk arkadaşlar telgraf hattı yapılıyor. Ya bir düşünün arkadaşlar. İkinci Mahmut'un olayı telgraf hattı yapmak mıydı? Veya dönem bunu mu gerektiriyordu? Hayır arkadaşlar. O yüzden yani temel istekler ve dönemin arkadaşlar gerekliliklerini, koş, koşullarını göz ardı etmeden bu konuları öğreneceğiz. İlk telgraf hattı arkadaşlar Edirne, Varna ve Kırım arasında yapılmıştır. Aklınızın bir köşesinde bulunsun. Yani çizmemiz gerekirse Edirne, Varna ve Kırım arasındaki şu üçgende yapılacak. Hemen ardından arkadaşlar ilk demir yolu, Anadolu'daki ilk demir yolu hattı arkadaşlar yapılacaktır. Bu da değerli arkadaşlar İzmir Aydın konusunu görürsünüz kitaplarınızda, daha çok ve coğrafya kitaplarında böyle görürüz. Ama Milli Eğitim'in bazı baskılarında artık arkadaşlar bizler İzmir, ve bugün Manisa'ya bağlı olan Turgutlu arasında arkadaşlar yapıldığını biliyoruz. Milli Eğitim ders kitaplarınızın sayfasında bu şekilde geçecektir. Buna da dikkat ediniz. Devam edelim arkadaşlar. Adamın ismi Abdülmecit. Yaptığı ıslahatlara da doğal olarak Mecidiye deniliyor. Ama Mecidiye'ye farklı isimlerle sunmuşlar arkadaşlar. Şimdi devlet bu zaman diliminde yavaş yavaş arkadaşlar farklı şeylere geçmeye başlamış. Mesela bu farklı şeylerden kastımız ne arkadaşlar? Dünya artık sayısı artan bir dünya olunca kimlikleri tanımak, araştırmak, öğrenmek kolay olmamaya başlayınca nüfus cüzdanı diye tarif ettiğimiz bu kimlik kartlarına ihtiyaç duyulacak. O zamanlar buna kafa kağıdı diyorlar tabii ki. Kafa kağıdı. Ee, kafa kağıdı yani bir nevi arkadaşlar nüfus cüzdanı olacak bu olay. E dikkat ederseniz hepsi kültürel, sosyal içerikli zaten. İkinci Mahmut olay böyle bir şey miydi? Hani <laughs> basit bir espriye çevirirsek yıktım, döktüm, ezdim, kestim, kaldırdım. Adamın tarzı bu. Ama buradaki konular öyle değil arkadaşlar. Daha naif, daha kültürel şeyler içerir. Kafa kağıdı olan arkadaşlar nüfus cüzdanlarına da o dönem Mecidiye deniliyor. Aklınızda bulunsun. Bir de dünyadaki artık böyle altın ve gümüş rezervi arkadaşlar artık devletleri ve insanları doyuracak bir biçimde değil. Dünya buna bir önlem alacak ve dünya para kullanımında altın ve gümüşü bırakıp ka şey, kağıt paraya geçiş yapacak ve biz de doğal olarak dünyanın gerekliliklerine uyacağız arkadaşlar. İlk kağıt paraya da ilk kağıt paraya da arkadaşlar kaime diyorlar. Tabii ki bunu Abdülmecid getirdiği için ismi de Mecidiye olarak kalmıştır. Aklınızın bir köşesinde bulunsun. Anlaştık mı arkadaşlar? Şimdi hani dediğim gibi bakın içerik hiç ikinci Mahmut'u andıran şeyler değil. Bakın hatırlayın, kaldırdım, ettim, yaptım ama buradaki konular daha çok sosyo-kültürel, hani bizim tabirimizle bir nevi çiçekli böcekli ıslahatlardır. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Başka neler var? Mesela Güllü Agop. Güllü Agop tarafından tarafından ilk Osmanlı tiyatrosu tiyatrosu oynandı. E bildiğiniz kültürel bir ıslahat. İkinci Mahmut'un döneminde hiç böyle bir olay var mıydı arkadaşlar? Bir düşünün. Yani ikinci Mahmut zamanında tiyatro mu oynayalım ya? Devlet zaten yıkılmanın eşiğine gelmiş. O yüzden diyorum bakın ayrımın altında bir mantık arayın. Lütfen ezberlemeyin. Bunlar ezberlemeye kalktığınız zaman hiçbir zaman anlamlı bir öğrenme olmayacak. O yüzden Güllü Agop tarafından ilk Osmanlı tiyatrosu oynanmış arkadaşlar. Kesinlikle çok basit, çok e, kolayca öğrenebileceğimiz şeyler. Peki devam edelim. Başka neler var burada arkadaşlar? Şimdi devlet biliyorsunuz ikinci Mahmut zamanında çok askersizdi. Yeni yeni ordu kurmaya kalktı. Doğru düzgün askeri personel yok. Zaten içeride güvenlik gücü diye bir şey yok. O yüzden yeni yeni bunlar şekillendi. Nüfus artırıldı arkadaşlar. Abdülmecit zamanında da arkadaşlar bir yapı kurulacak. Yapı şu. Şimdi her yeri kontrol eden kimse asker olamaz. O yüzden buna bir ayrım getiriyorlar. Diyorlar ki bir şehir var, e bir de kırsal var.
Şimdi şehre bakan insanla kırsala bakan güvenlik gücü aynı olmamalı. Şehre bakana eskiden Grekçe'de buna polis diyorlar değil mi? Polis şehir demek. O yüzden şehre bakan kimse polis, kırsala bakan kimse ise jandarma olsun denilecek. O yüzden günümüz polis teşkilatına bakarsanız kuruluş dönemi Abdülmecid'e denk gelir. Sebebi de budur arkadaşlar. Bu şekilde düşünürseniz çok fazla bir sorun olmaz. Yine devam edelim arkadaşlar. Hani dedik ya ezberlemeyeceğiz. Konulara kesinlikle basit bakacağız. Gazetecilik denilen olay, gazete denilen olay kültürel bir faaliyettir arkadaşlar. Mesela ilk özel gazetemiz olan Tercümanı Ahval. Yarı resmi gazetemiz olan Ceride-i Havadis. Daha sonra ne bileyim işte Tasviri Efkar gibi gazetelerin hepsine bakarsanız bu dönem çıkarmıştır. Yani arkadaşlar gazeteler kültürel bir olay değil miydi zaten? E biz de ne dedik? Kültürel olayların zaten yüzde doksan dokuzu bu adama denk gelir arkadaşlar bu dönem için konuşursak. O yüzden hocam ikinci Mahmut zamanı Takvim Vekayi ne oldu? Ne demiştik derste arkadaşlar? Takvim Vekayi gazetesi yani ilk resmi gazete kültürel bir gazete değil, devletin resmi gazetesi yani resmi ağzıydı. Bunlarla bir tutmayın arkadaşlar. İkisi çok çok farklı şeylerdir. Bu Abdülmecit döneminin ıslahat karakterini de bu şekilde bilin. İkinci Mahmut'la karışacak sadece bir tek ıslahat var. Sizler bunları çok çok unutmamaya özen göstereceksiniz. Bunu da kırmızı kalemle yazalım hatta. Devlet adamlarının yetişmesi için arkadaşlar, üst düzey devlet adamları yetişsin diye Mülkiye Mektebi açılmıştır. Bakın bunu kırmızıyla yazıyorum. İkinci Mahmut'la karışacak olan tek şey bu Mülkiye Mektebi'dir. Başka da hiçbir şey değil arkadaşlar. Bazı buna mektebi mülkiye de denilir. Biz çeviri olarak mülkiye mektebi diyoruz. Buna dikkat edin, zaten bunun dışındakiler asla karışmaz. Mesela karışmayacak bir şey örnek vereyim. Devletin içerisindeki diplomasiyi düzenlemek, adli mali işleri arkadaşlar daha da düzgün hale getirebilmek için bir kurul kuruluyor. Meclisi Ali Tanzimat kuruluyor. Arkadaşlar bakın bunu karıştırmayın, zaten Tanzimat Fermanı Abdülmecit döneminin çok üst düzey bir olayıydı. O yüzden Meclis Ali Tanzimat, işte Tanzimat'ta buradan hatırlarsanız ve bunu Abdülmecit dönemi dersiniz. Bu şekilde hatırladığınız takdirde arkadaşlar Abdülmecit dönemiyle alakalı çok fazla bir sorun yaşamazsınız. Son olarak on birinciyi de söyleyelim arkadaşlar. Diğerleriyle uğraşmanıza çok fazla gerek yok. Malum Kırım Savaşı'nda arkadaşlar dış borç aldık. Dış borcun bir kısmıyla savaşı idare ettik. Kalan kısmıyla da saray yapacağız arkadaşlar. Paramız dolmuş gibi ama yapacak fazla bir şey yok. Dolmabahçe, Dolmabahçe Sarayı da bu dönem yapılmıştır. Bu saraya dikkat ediniz değerli arkadaşlarım. Anlaştık mı? Onun dışında da başka bir şey bilmemize gerek yok.